Evet arkadaşlar, TradingView eğitim serimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle tüm çizimleri kilitleme, gizleme ve temizleme gibi özellikleri göstereceğim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olursanız ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. Bize moral olur. Şimdi dersimize geçebiliriz. Bu videoda TradingView'de grafik üzerinde çalışırken grafikte 3 tane çok pratik özellik göstereceğim. Bunlardan bir tanesi tüm çizim araçlarını kilitleme, tüm çizimleri gizleme ve hem çizimleri hem gösterge tek tıkla tamamen kaldırma. Bunlar basit ama analiz yaparken çok vakit kazandırıyor. Özellikle grafik üstü karıştıysa ya da yeni bir analiz yapmak istiyorsan müthiş faydalı oluyor. Sırayla başlayalım. Önce tüm çizim araçlarını kilitleyelim. Bazen grafik üzerinde bir sürü çizim yapıyoruz gördüğünüz gibi. Trend çizgileri, destek çizgileri, kutular, oklar ve mouse hareket ederken şu şekilde yanlışlıkla birini kaydırabiliyoruz. Şimdi bu da kimi zaman sinir bozucu olabiliyor. Bu tarz durumların önüne geçebilmek için öncelikle buraya geliyoruz ve şurada tüm sol tarafta gördüğünüz gibi tüm çizim araçlarını kilitleye basıyoruz. Bakın şimdi ne oluyor? Bakın ben bunu tuttuğumda bütün ekran birden hareket ediyor. Trend çizgisini de çizsem, Fibonacci'yi de çizsem veya herhangi bir gösterge olsa onları da çizip hiçbir şey olduğu yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlerimizi kolaylaştırabiliyor. Tamam, şimdi bunu geçtik. İkincisi tüm çizimleri gizleme. Şimdi gördüğünüz gibi bir kalabalık var. Çizmişiz, etmişiz ama diyoruz ki acaba yanlış mı çizdim veya artık bu görüntüyü görmek istemiyoruz. Başka bir şeye odaklanmak istiyoruz. Şurada bakın ince bir ok var, seçenekleri diyor. Burada bize 1, 2, 3 ve 4 seçenek sunuyor. Bu ne demek? Çizimleri gizle. Çizimleri gizleye bastığım zaman bakın harika bir şekilde ekran tertemiz oluyor. Tekrar geliyoruz. Bastığımız zaman tekrar yerine geldi. Peki burada gösterge. Gösterge konusuna henüz geçmedik ama ekleyelim. Ne ekleyelim? Bollinger bantlarını ekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi Bollinger bantları var. Bunları da yine aynı şekilde göstergeleri gizle dediğimiz zaman göstergeler gizlenebiliyor. Bakın çizgileri gizle dediğimizde bu sefer de ne oluyor? Göstergeler geliyor. Peki ben tamamını temizlemek istiyorum. Ne yapacağım? Bakın burada çok kolay bir şekilde tümünü gizle dediğimde tamam ekranınızdan kayboluyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir de şunu da göstereyim unutmadan. Burada temizleme aracımız var. Bütün hepsini gerçek manada gizlemek değil de kaldırmak isterseniz de Buradan ister çizimi, ister indikatörü bu veya hepsini birden kaldırırsanız da şuna bastığınızda hepsi birden kaldırılabiliyor. Gördüğünüz gibi çizimleri kaldır dedim ve kaldırdı. Ayrıca şuradan da isterseniz göstergelerimizi tek tek kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda destek olursanız seviniriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.